Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim, elinizde bir tane kocaman bir balta var. Önünüzdeki engelleri, duvarları aşmaya, kırmaya gidiyorsunuz. Yani hayatınızda birçok şeyi böyle bir kırmak istiyorsunuz, bir türlü kıramamışsınız. Ama yakın bir zamanda siz neyi kırmak istiyorsanız, hangi engelleri aşmak istiyorsanız o engelleri aşacaksınız. Kırmak istediklerinizi de kıracaksınız. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Şöyle söyleyeyim, çok sırcısınız. Çok böyle seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, değer veriliyorsunuz. O kadar çok böyle sırcısınız ki kimseye söylemiyorsunuz bir şey. Bu güzel bir şey. Umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmayın. Size çok büyük bir sır geliyor. Bu sırrı kimseye anlatmayacaksınız ve kimseye de söylemeyeceksiniz. Burada zayıf, kel, esmer bir adam var. Size şöyle söyleyeyim, bir mirasla ilgili bir dokunuş olacak. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok güzel bir dokunuş olacak. Bu esmer, kel, e, zayıf, orta yaşlı bir adam bu yani, öyle diyeyim size. Hayallerinize ulaşıyorsunuz. Böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Böyle hedeflerinize, e, hayallerinize ulaşmanıza çok az kalmış. Böyle yavaş yavaş adım adım hedefinize, hayallerinize de ulaşacaksınız dostlarım. Sinir olduğunuz biri var mı? Sizin haneye girip çıkan biri. Komşu mu, arkadaş mı, e, bu akrabanız mı? Sinir olmaya başlamışsınız o kişiyi. O yüzden e, hayatınızdan çıkartacaksınız. Yani çıkartmak istiyorsunuz. <clears throat> Böyle bir daha evime gelmesin istiyorsunuz. Artık evinize gelmeyecek. O kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız.
Burada iri yapılı bir bayan var. Kapalı, tesettürlü. Burada iri yapılı bir bayan var. Böyle kırk beş elli yaşlarında. Yanında iki tane çocuk çıkmış. Bu bayana siz e, dikkatli olun. Bu bayan o kadar fitne fesat, o kadar dedikoducu bir bayan ki. Bu bayan çok sıkıntılı çıkmış ama yani onu söyleyeyim size. Çok çalışkansınız, çok koşturuyorsunuz. Bu koşturmacalarınızın karşılığını, e, mükafatını da siz alacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Burada takım elbiseli bir adamla böyle karşınızda duruyor bu adam. Siz büyük bir anlaşma yapacaksınız. Bu anlaşma sizi mutlu edecek, sevindirecek bir iş anlaşması. <laughs> Bunu çok <coughs> sevineceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Burada ruhen yoruldum. O kadar ruhen bitmişsiniz ki. Yani ruhen pilim bitti resmen diyorsunuz. Kendinizi, ruhunuzu toparlayacaksınız. Yani çok az kalmış kendinizi ve ruhunuzu böyle düzleştirmesine çok az kalmış sizin. Çünkü sizin üzerinize geliyorlar. Üzerinize geliyorlar, moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar. Bu konuda e, dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlarım benim. Yalnız kalmışsınız, köşeye çekilmiş böyle kendi kendinize konuşacaksınız. Ben işte ne yapıyorum, ne ediyorum, neler yapıyorum ya da neler yapmam lazım. Böyle kafayı bayağı böyle bir kırdım diyorsunuz. Gemileri yaktım. <clears throat> Büyük bir iş alacağım. Ve sonunda karşılığını, e, mükafatını yapacağım. <coughs> Gerçekleştireceğim diyorsunuz. Evet, çalışmalarınızın karşılığını, mükafatını fazla fazla adım adım alacaksınız. Öyle söyleyeyim size. S, Ş, R, K, E harfi sizden bir şey saklıyor. İsminde de olabilir, soy isimde de olabilir. Bu kişi sizden bayağı böyle bir, bir şey saklıyor ve bunu e, siz öğreneceksiniz. Peşinden koşacaksınız. <clears throat> Ne yapıp ne edip öğreneceksiniz. Gün sayıyorsunuz çünkü birinin gelmesini dört gözle bekliyorsunuz. Şu an bir gün sayıyorsunuz. O gün gelecek. Yani dört gözle beklediğiniz gün e, yakın bir zamanda geliyor. Sayılı gün çabuk geçiyor arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, sakalları çok uzun bir adam var. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor, size çok dua ediyor. Zayıf, esmer bir adam. Böyle yaşlı bir adam, sakalları bayağı böyle bir uzun. Dediğim gibi bu adam size çok dua ediyor. Sizi çok seviyor, sayıyor, değer veriyor. Dediğim gibi size çok dua eden biri yani, onu söyleyeyim size. Atlayış var, sıçrıyorsunuz. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda siz büyük bir sıçrayışa geçiş yapacaksınız. Bu sıçrayış size çok iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok büyük bir sıçrayışa geçeceksiniz hayatınızda. <clears throat> Sınırını aşıyor. Yani şu an sizin hayatınızdaki kişi böyle sınırını aşacak. Maddi manevi size huzur vermemezlik yapacak, sınırını aşacak. Ve siz de ona göre kafanızda bir şeyler planlayacaksınız. Devam mı tamam mı diye bir şeyler planlayacaksınız. <clears throat> Düşmanınızı yakalıyorsunuz tam da dibinizde. Sizin tam dibinizde bir düşmanınız var. Siz onu yakalayacaksınız. Yani çok az kalmış o düşmanınızı yakalamanıza. Şöyle söyleyeyim. Yüzük var ama bu yüzük böyle kırık bir yüzük gibi sanki. Size böyle kırık bir yüzük, yani ucu gözüküyor. Yani bir konuşulacak, sonra vazgeçilecek gibi. Sonra bir daha konuşulacak. Ama oyun mu yani bu söz, nişan oyun mu yani? Çok sinirleneceksiniz. Böyle bir şeyle siz ya da hanenizden biri e, karşılaşabilir. <clears throat> Çok büyük bir adım atıyorsunuz siz işinizde. Bu adım sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Çok büyük bir adım atıyorsunuz. Bu adımla beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız çok büyük bir adım atacaksınız. Onu söyleyeyim size. Bakın Ağustos ayındayız. Ağustos iki bin yirmi beş yılındayız. Siz Eylül ya da Ekim ayı gibi bir koşturmacanız olacak. Bu koşturmaca sizi çok mutlu edecek, sevindirecek çünkü alacağınız şeyleri alacaksınız. Yapmak istediklerinizi yapacaksınız. Bu hedefinizle alakalı bir koşturmaca olacak.
Sizi arayacak karşı cins ama siz ona dönmeyeceksiniz. Sizi arayacak, böyle neler neler diyecek, af dileyecek, özür dileyecek ama siz onu hiçbir şekilde kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten <clears throat> sizi yoran ve üzen biri. Yani bunu kabul etsem yine yorulacağım, işte yine üzüleceğim. Niye kabul edeyim ki diyorsunuz. O yüzden kabul mabul etmeyeceksiniz. <clears throat> Çok arayacak, çok mesaj atacak. Yani bir dünya mesaj alacaksınız belki de. Bayağı belki de mesaj alacaksınız ama dediğim gibi dönüş yapmayacaksınız. Çok arayacak, çok mesaj atacak size. Çünkü ağzınız yanmış. Bir daha yansın istemiyorsunuz. Bir daha böyle hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsunuz. Sizinki de can yani. Siz de insansınız, yorulmuşsunuz. Yıldızlar konuyor kafanızın üstüne. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak öyle güzel yıldızlar konuyor ki bu yıldızlarla beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız yıldızlar konuyor. Yani yakındır yükselmenize, o hedeflerinizi yakalamanıza, yıldızınızı yakalamanıza az kalmış zaten. Enerjiniz düşmüş, ailecek düşmüş. Ama siz merak etmeyin, ailecek tekrardan enerjinizi toplayacaksınız. Bazı şeylerden çok sıkılmışsınız. Yani birçok şeyden sıkıldım. Böyle bir doydum, hiçbir şey yapmak istemiyorum artık diyorsunuz. Yani birçok şeyden sıkılmışsınız. Ama artık şöyle söyleyeyim, yenilikler istiyorsunuz hayatınızda. Bu yenilikler gelecek ve size konacak. İyi ki bu yenilikleri hayatımda yapmışım diyeceksiniz. Çok güzel e, yenilikler yapacaksınız hayatınızda. Öyle söyleyeyim size. Burada büyük bir aşk var ama bomba bir aşk. Sizi mutlu edecek, sevindirecek çok güzel e, bomba bir aşk var burada yani. Onu söyleyeyim size. Kalbiniz doluyor. Size geçmişi tamamen sildirecek bir aşk ama. Yani hiçbir şey düşünmeyeceksiniz. Yeni bir aşkınızla böyle çok güzel bir şekilde devam edeceksiniz hayatınıza. Öyle diyeyim size. Ailenizin üzüldüğü bir konu var mı? Siz onu düzeltiyorsunuz. Böyle ailecek bir şeyi kafaya takmışsınız. Çok üzülmüşsünüz. Ama onu toparlayacaksınız ve onu düzelteceksiniz. Yani aileniz mutlu olsun yeter ki. Siz elinizden gelen her şeyi yapacaksınız.
Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Bakın şöyle söyleyeyim, elinize bildiğiniz böyle bir dua geçiyor. <laughs> Bereket geçiyor. Bakın elinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz, avucunuzun içine çok güzel şeyler gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Yani avucunuzun içine müthiş çok güzel şeyler geliyor yani, onu söyleyeyim size. Dileğinizin içinde üç kişi var. Üç bayan. Bu üçü de size yardım edecek, size destek olacak. Üç bayanın size çok güzel desteği olacak. Ailenizin de olabilir, yakınlarınızın olabilir, dileğinizin olması için. Ben burada bir eşek görüyorum ama çok güzel bir eşek ama. Sizin kapınıza geliyor, tıngırdatıyor. Size huzur verecek bir eşek yani, onu söyleyeyim. Huzur yakalayacaksınız. Hem de üç kat. Üç kat böyle o huzuru yakalayacaksınız siz. Geliyor, sizin elinizi öpüyor. Sizi çok sıkıştıracak. Bu ayrıldığınız kişi geliyor. Elinizi öpüyor, sen af dileyecek, özür dileyecek, sizi çok sıkıştıracak. Çok böyle ısrarcı. As- aşırı bir derecede böyle ısrarcı olacak. Siz demin dediğim gibi kabul etmeyeceksiniz ama sonradan belki de kabul edebilirsiniz. Tabağınızda bildiğiniz yapışmış yani size, öyle diyeyim. İhtiyacınız olan şeyleri böyle çok fazla fazla böyle ertelemişsiniz. Ama artık böyle <clears throat> ertelemeyip o ihtiyaçlarınızı bir bir teker teker yapacaksınız arkadaşlar. Yani artık diyorsunuz ertelemeyeceğim, yapayım, işte gerçekleştireyim. Çünkü zaman çabuk geçiyor. Yani şimdi zorlanacağım belki ama ileride rahat edeceğim. O ihtiyaçlarımı almam lazım, gerçekleştirmem lazım diyorsunuz. Alacaksınız ve gerçekleştireceksiniz de dostlarım. Siz dört elle işinize sarılıyorsunuz arkadaşlar. Yani işinize, gücünüze dört elle sarılacaksınız. Sarılmazsanız hiçbir şey olmaz. Koşturmazsanız gerçekten hiçbir şey olmuyor. O yüzden işinize <coughs> dört elle sarılın. Siz her şeyin üstesinden gelirsiniz. Yani yeter ki böyle bir koşturmacayı bırakmayın derim. Yükünüz hafifleyecek ama zamanı var. Yani acele etmeyin, fevri davranmayın. Siz yükünüzü gerçekleştireceksiniz. Yani hafifleteceksiniz. Daha çok çalışıp ailenize, sevdiklerinize daha güzel yardım edeceksiniz. Bu çok güzel bir şey. Sizinle gurur duyacaklar. Zaten sizi herkes seviyor, sayıyor, değer veriyor. Daha da böyle bir gurur duyacaklar yani, öyle söyleyeyim size dostlarım.
Geminin kaptanı siz oluyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Geminin kaptanı siz olacaksınız. Yani bu kadar çok çalıştım, emeğimin karşılığını alayım. Artık böyle kimseye minnet etmeyeceksiniz. Maddi manevi gücünüz olacak. İyilik yap denize at derler ya, çok iyilik yapmış denize atmışsınız. Onlar karşılığını gelip sizi bulacak. Şimdi iyilik yapmayı seviyorsunuz. İnsanlara, hayvanlara destek oluyorsunuz. Ama bilene yapılıyor, bilmeyene de yapılmıyor. Hafifliyorsunuz. Çünkü bekarlar, yuvanızı kuracaksınız siz. Yuvanızı kuracaksınız, taşı sıksanız suyu çıkarırsınız. O derece güçlüsünüz. Hiç geriye, geçmişe takılmayın. Kendi kalbiniz, kendi yüreğiniz ne diyorsa onu dinleyin derim. O zaman her şeyin üstesinden <coughs> merak etmeyin gelirsiniz. Geçmişe takılırsanız ilerleyemezsiniz arkadaşlar. Suistimal etmişler evet iyi niyetinizi ama bu saatten sonraya bakmak lazım. Geçmiş geçmişte kaldı. Bu saatten sonraya bakarsanız her şey sizin için daha iyi, daha güvenilir olacak. Burada üç ve beş rakamı var biliyor musunuz? otuz beş. Yani otuz beş yaşlarında biriyle siz bir irtibat, iletişim kuracaksınız. Bu iletişim size çok iyi gelecek. Dökülecek, anlatacak, size bir şeyler söyleyecek. Bayağı bir e, iletişime gireceksiniz ama bu kişiyle. Çok çok da iyi gelecek size yani, onu söyleyeyim size. Bazı kişileri çıkartmışsınız akrabalarınızdan. İyi gelmiyor bunlar size. <clears throat> Hep diyorum, kim iyi gelmiyorsa onu çıkarın hayatınızdan. Fazlalıkları çıkarın ki yenilere yer açılsın. Sizi üzen kişiler hala hayatınızda duruyorsa bu e, sıkıntı işte arkadaşlarım benim, öyle diyeyim size. Varla yok arasında bir gidiyor bir geliyor, bir arıyor bir sormuyor, bir mesaj atıyor bir atmıyor. Böyle bir belirsizlikle olan bir ilişkiniz var mı? Buna bir çözüm bulacaksınız. Ya bitirip ya düzelecek, ikisinden biri. Yoksa zamanınız boş yere gidecek, onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.